Merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber Türkçe denemesi çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayaklanmak sözcüğü uyanıp kalkmak, uyanmak anlamında kullanılmıştır? A. Son gördüğümde emekleyen yeğenim ayaklanmış dolapları karıştırıyor. B şıkkı. Arkadaşlarım aylar sonra ayaklanmış ve antrenmanlara yeniden başlamıştı. C şıkkı. Ev halkı çoktan ayaklanmış, kahvaltı sofrasına oturmuştu. D şıkkı. Misafirler birden ayaklandı ve vedalaşmak için dedemi beklemeye başladı. Burada cevap B şıkkı. Cevap B şıkkı çünkü ayaklanmış, antrenmanlara yeniden başladı. Yani burada ayaklanmak sözcüğünü kullanıyor. İkinci soruya geçelim. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Kapadokya, 2019 yılının Ekim ayına kadar gelen toplam ziyaretçi sayısı 2018 yılının aynı dönemine göre yaklaşık 700 bin kişi artmıştır. Böylelikle 2019 yılında en yüksek ziyaretçi sayısına ulaşarak Kapadokya'ya turizm tarihinde bir ilk yaşanmıştır. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çıkarılır? Kesinlikle. A. Kapadokya ilk olarak 2018 yılında turizm merkezi haline gelmiştir. Bu yanlış. B. 2019 yılında Kapadokya'ya gelen ziyaretçi sayısı önceki yıllardan fazladır. Bu doğru. Şıkkımız B şıkkı. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Üçüncü soruya geçelim. Her yazısında farklı bir şehri A'dan Z'ye okumayı amaçlayan gazeteci her yazısında farklı bir şehri A'dan Z'ye okumayı amaçlayan gazeteci son yazısında İstanbul'a yer veriyor. İstanbul'u özel yazı ve fotoğraflarla inceliyor. Şehrin sokaklarında dolaşıyor, müzelerine gidiyor, İstanbul'un spor, eğlence ve kültürel yaşamına bakıyor. Dününü bugününü irdeliyor. Böylece şehrin ulusal ve uluslararası arenada üstlendiği role, taşıdığı ağırlığa mercek tutuyor. Bu metindeki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Şehrin farklı kültürel özelliklerini araştırmak. Bu yanlış. B. Şehrin diğer kültürlerle ilişkisini belirlemek. Yanlış. Şehri her yönüyle anlatmaya çalışmak. Bu doğru. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruya geçelim. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul sonuç ilişkisi vardır? Bir elmayı ikiye bölüp bir süre beklersek elmanın kesilen yüzeylerinin kararmaya başladığını görürüz. Bu renk değişimi kesilen yüzlerin havadaki oksijenle temas etmesinden kaynaklanır. Bu arada birinci soru doğru. Birinci cümle, kelime.
Bir elmayı ikiye bölüp bir süre beklersek elmanın kesildiği Bir elmayı ikiye bölüp bir süre beklersek elmanın kesilen yüzeylerinin kararmaya başladığını görürüz. Bu doğru. 2. Bu renk değişimi kesilen yüzeylerin havadaki oksijenle temas etmesinden kaynaklanır. Yanlış. 3. Elmadaki kararmayı önlemek için elmanın havayla temasını kesmeliyiz. Yanlış. 4. Bunu kestiğimiz elmayı bir poşete koyup vakumlayarak veya suda bekleterek yapabiliriz. Yanlış. Yanlış dediklerim koşul sonuç değil. Yani cevabımız A şıkkı. 5. soruya geçelim. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlam akışı bozulmaz. Çalışmaların seyrini değiştirecek özel bir yöntem bulunduğunu düşündü. Buna rağmen bulduğu yöntem yıllar önce başka bir araştırmacı tarafından kullanılmıştı. Çalışmaların seyrini değiştirecek özel bir yöntem bulduğunu düşündü. Şimdi şıklardaki kelimeleri dinleyelim. Buna rağmen bulduğu yöntemler yıllar önce başka bir araştırmacı tarafından kullanılmıştı. Bu olmuyor. Bulduğu düşündü. Başka bir deyişle bulduğu yöntem yıllar önce başka bir araştırmacı tarafından kullanılmıştı. Bu da olmuyor. Bulduğunu düşündüğü, bulduğunu düşündü. Özellikle bulduğu yöntem yıllar önce olmuyor. Bulduğunu düşündü. Oysa ki bulduğu yöntem yıllar önce başka bir araştırmacı tarafından kullanılmıştı. Bu da oluyor. O yüzden cevap D şıkkı. Altıncı soruya geçelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde kişileştirme vardır? A. Mavi gökler, yeşil yerler, şehirler bize şarkı fısıldayan nehirler. Nehirler şarkı fısıldayamaz. Bu kişileştirme oluyor. Bu yüzden cevap A şıkkı. Yedinci soruya geçelim. Bu cümlede altı çizili sözün taşıdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Son yarım asırda edebiyat ve düşünce alanındaki çalışmalarıyla sanat çevrelerinde ağırlığını ortaya koyan Sezai Karakoç, kendisini yaşadığı coğrafyaya adamış ender şahsiyetlerden biridir. Bu cümlede altı çizili sözün taşıdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. Ölçülü davranmaya dikkat etmek. Burada onu kastetmiyor. O yüzden yanlış. Aceleyle karar almaktan çekinmek. Ağırlığını ortaya koymak o anlama gelmiyor. Ciddi meseleler üzerinde durmak. Bu da değil. Kimliğini ve kişiliğini kabul ettirmek. Yani ağırlığını ortaya koyan kişi. O yüzden bu doğru. Cevap D şıkkı. 8. soruya geçelim.
8. soruya geçtik. 8. soruya geçtik. Farklı dilleri öğrenmek beyin fonksiyonlarını olumlu yönde etkiliyor. Araştırmalar birden fazla dil bilenlerin dikkatlerini daha iyi topladıklarını ve birkaç işi bir arada yapmakta daha başarılı olduklarını gösteriyor. Aynı zamanda öğrenilen her yeni dilin belleği ve karar verme becerilerini de geliştirdiğini ortaya koyuyor. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Hafızanın dil öğrenme üzerindeki etkisi. Hayır, bu değildir. Dil öğrenmenin beyin işlevlerine faydaları. Bu doğru. Cevabımız B şıkkı. 9. soruya geçelim. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Fındık, fıstık, badem ve ceviz vitamin bakımından çok zengin besinlerdir. Bu besinler dengeli tüketildiğinde bizi birçok hastalıktan korur. Türkiye'nin çoğu bölgesinde yetiştirilen bu yemişler ihracata önemli bir yere sahiptir. Ayrıca zihnimizi kuvvetlendirir ve dikkatimizi de arttırırlar. Evet, şimdi bakalım hangisi bozuyor. 1 ve 2'de aynı şeyden bahsediyorlar. 1, 2, 4'te. Ama 3'te ihracattan bahsettiği için buradaki tek bozan şey C şıkkı. Yani 3. 10. soruya geçelim. 10. soruya geçtik. Bu metinde kakao ağacı ile verilen ilgili sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bakalım metnimize. Kakao ağacı Güney ve Orta Amerika'ya özgü olsa da ekvator çevresinde yer alan nemli ve sıcak iklime sahip pek çok ülkede yetiştirilir. Yılın dört mevsimi yeşil olan bu kakao ağaçları 12 metreye kadar ulaşabilir. Kakao ağacı genellikle 4 veya 5. yılda ilk meyvelerini verir. Oval biçimdeki bu meyveler ağacın hem gövdesine hem de dallarında gelişir. Ağacın hem gövdesinde hem de dallarında gelişir ve bir kavun büyüklüğüne ulaşır. Bu metinde kakao ağacı ile ilgili sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Ne kadar büyüyebilir? Ne kadar büyüyebildiğinde kavun büyüklüğüne ulaşır diyor. Bunun cevabı var. Hangi mevsimde meyve verir? Hangi mevsimde meyve verdiğini söylemiyor. O yüzden B şıkkı yanlış, cevabımız B şıkkı. 11. soruya geçelim. Bu metinde kardelenle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinmiştir? Metnimize bakalım. Kardelen kendine has kokusuyla özel bir bitkidir. Karla kaplı dağ yamaçlarında yetişen bu bitki Ocak ve Mart ayları arasında çiçek açar. Soğuğa dayanıklı olan kardelenin çiçeği kendisine dokun solacak kadar da hassas ve narindir. Beyaz kardelenler yaygın olmakla birlikte kardelenin kırmızı ve mor renkli olanı da vardır. Ülkemizde kardelen adının yanı sıra cımbırt, boynu bükük ve değirmen gülü adları da kullanılır. Bu metinde kardelenle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir?
Her mevsim çiçek açtığına, buna değinilmemiştir. Renk çeşitliliğinin nedenine, buna da değinilmemiştir. Ender bir bitki olduğuna değinilmemiştir. Yetiştiği koşullara değinilmiştir. Bu yüzden cevabımız D. 12. soruya geçelim. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? 6 asırdır ayakta duran köprüde ağır ağır ilerliyorduk. Burada bir şey yok. Bir hayali ilginç görünen bu yapının iki yanı sıra sıra dükkanları vardı. Burada da bir şey yok. Bir kasabayı andıran köprünün üzerindeki bu dükkanların üst katları burada çalışan evleriydi. Burada doğru. Burası, yani cevabımız C şıkkı. 13. soru. Bu düşünceyi savunan birinin aşağıdakilerden hangisi söylenmesi beklenemez? Dünya çapında ün kazanmış eserlerin seviyesine ancak kendi kültürümüzü yansıttığımız eserlerle çıkabiliriz. Peki tamamen kendi kültürümüzü yansıtan bir eseri nasıl oluşturabiliriz? Bunun için öncelikle bizim dışımızdaki kültürleri iyi tanımalıyız. Sonra oluşturduğumuz eserlerin o kültürlerden izler taşımamasına dikkat çekmeliyiz. Evet, şimdi sorulara bakalım. Evrenselliğe giden yol bütünüyle yerli eserler vermekten geçer. Bundan beklenir. Sanatçılar başka kültürlere ait eserleri de takip etmelidir. Bu da beklenir. Milli duyarlılıkla yazdığımız eserlerle dünyada tanınabiliriz. Bu da beklenir. Dünya sahnesinde yer edinmek için eserlerimizi farklı kültürlere anlatmalıyız. Bu beklenemez. Bu beklenemez. Bu yüzden D şıkkı cevabımız. 14. soruya geç. 14. soruya geçtik. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? İki yanında kurutulmuş su kabakları asılı duran kapıda giderken oldukça neşeliydi. Önlüğünü boynuna geçirdi. Kuşağı belinin arkasına bağlarken mutfak tarafından geçti. Ninesi ocağın başındaydı. Onun geldiğini fark etmedi. Şimdi şıklarımıza bakalım. A'da zaman diyor. Zaman belirtilmemiş. Zaman olmadığı için cevabımız A şıkkı. 15. soruya geçelim. Kar yağışının dünyamız için çok büyük önemi vardır. Çünkü kar, yeryüzü ve yeraltı sularını besler. Uzun bir süre karla kaplanan bitkiler, soğuğun vereceği zararlardan korunarak daha hızlı gelişir. Ayrıca karların erimesiyle barajları dolduran sular, elektrik enerjisi üretmek, tarlaları sulamak ve içme suyu elde etmek gibi birçok alanda kullanılır. Bu faydaları dikkate alan Vincent Schaefer 1946 yılında yapay kar üretmeyi denemiş ve başarılı olmuştur. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Şimdi şıklarımıza bakalım.
Kardan esinlenerek bilimsel çalışma yapıldığına, buna değinilmiştir. Kar suyunun çeşitli alanlarda kullanıldığına, buna da değinilmiştir. Karın bitkiler için önemine, buna da değinilmiştir. Karın yağış süresine, buna değinilmemiştir. Cevabımız D şıkkı. 16. soruya geçelim. 16. soruya geçtik. Dünya sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde deyim içinde kullanılmıştır? Şıklarımıza bakalım. Amcamın kararını dünya bir araya gelse değiştiremez. Burada deyim kullanılmıştır. O yüzden cevabımız A şıkkı. 17. soruya geçelim. Hayat bir hikaye ise önemli olan hikayenin sayfa sayısı değil, ne kadar güzel olduğudur. Aşağıdakilerden hangisi anlamca bu cümleye en yakınıdır? Şimdi şıklarımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi anlamca bu cümleye en yakınıdır? A. Hedefler hayal gerçekleştiğinde hayat anlamlı hale gelir. Bu yakın değil. Doğru zamanda alınan kararlar yaşamı kıymetlendirir. Bu da yakın değil. Yakın değildir. Hayatı değerli kılan uzun sürmesi değil, iyi yaşanmasıdır. Bu en yakınıdır. O yüzden cevabımız C şıkkı. 18. soruya geçelim. Güneşli bir yaz sabahı Ordu'da uyanmak çok güzel. Daha şimdiden gün boyu karşılaşacağım güzelliklerin heyecanıyla doluyum. Bu şehir upuzun kumsalları ve yemyeşil yamaçları süsleyen bahçeli evleriyle beni her zaman etkilemiştir. Dağ ile denizi buluşturan Karadeniz'in bu en güzel şehrini seyir tepesinden izlemek bende bambaşka hisler uyandırır. Bu metin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi şıklarımıza bakalım. Abartılı ifadelere yer verilmiştir. Burada abartılı bir yer verilmiyor. O yüzden cevabımız bu. A şıkkı. 19. soruya geçelim. Çektiği filmlere birçok ödül alarak dünya çapında ün kazanmış yönetmen, aynı zamanda resim sanatına olan ilgisiyle de biliniyor. 1999 yılında 2014'e kadar yaptığı resimler Roma'da bir galeride sergileniyor. Bu metinde sözü edilen yönetmen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi şıklarımıza bakalım. A. Tanınmış bir yönetmen oldu. Bu doğru. Bu söylenebilir. Resimlerini Roma'da yaptı. Bu söylenemez. O yüzden cevabımız B şıkkı. 20. soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş kılış bildiren bir eylem var? Şimdi şıklarımıza bakalım. Balkondaki elmalar bakalım. A. Balkondaki elmalar hava sıcak olduğundan çürümüş. Bunda iş kılış bildiren bir eylem yok. O yüzden bu yanlış.
Arkadaşım Erzurum'un iklimine çok çabuk alıştı. Bunda da iş kılıç bildiren bir eylem yok. Süleyman Çavuş'u görmek için bayramda köye gittik. Bunda da iş kılıç. D. Küçük kardeşim salonun duvarlarını dün akşam karalamış. Bunda iş kılıç bildiren bir eylem var. O yüzden cevabımız D şıkkı. 21. soruya geçelim. 21. soruyu yapamadım. Bu yüzden 22. soruya geçiyoruz. Haber, bildirme kipleri fiilin zamanını belirtir ve cümleye zaman anlamı katar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek yoktur? Evet, şıklarımıza bakalım. Her sanat çıktığı uygarlığın yaşama biçimini yansıtmalı. Burada haber kipi yok. Selimiye Camisi Osmanlı döneminde klasik sanat anlayışını gösterir. Burada haber kipi var. Cevabımız B şıkkı. 23. soruya geçelim. Yarın pazar olmasının verdiği rahatlıkla terasta kardeşimle oturuyoruz. Hava bir hayli serin. Hırkamı da yanıma almayı unutmuşum. Kardeşim üşüdüğümü fark edip omzuma bir şal veriyor. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi çekimli fiil değildir? Şimdi burada çekimli fiil var. Bir de çekimli fiil var. 2 de yok. Bu yüzden cevabımız B şıkkı, cevap 2. 24. soruya geçelim. İlk zamanlar dedemden yadigar kalan piyanonun başında oturur, saatlerce beklerdim. O dönemler beste yapmak benim için oldukça güç bir işti. Müzik tecrübem arttıkça bu süre kısalmaya başladı. Şimdilerde bir besteyi oluşturmak daha az zamanımı alıyor. Elbette bu süreçte bestelerimi birine veya bir olaya adamak hem beni motive ediyor hem de işimi kolaylaştırıyor. Notalar bir şekilde akıyor ve bu akışı yorumlayarak ortaya farklı ritimler çıkarıyorum. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? Şimdi şıklarımıza geçelim. Bestelerinizi günün hangi saatlerinde yaparsınız? Burada soru amacı yok. B. Müzik dünyasına ne zaman adım attınız? Burada metinde öyle bir cevap olmadığı için yanlış. C. Bestelerinizi oluştururken zorlanır mısınız? Burada söylüyor. Neredeydi o? Beste yapmak benim için oldukça güç bir işti. Müzik tecrübem arttıkça bu süre kısalmaya başladı. Şimdilerde bir besteyi oluşturmak daha az zamanımı alıyor. Yani bu metne sorulan bir sorudur. O yüzden cevabımız C. 25. soruya geçelim. Bu ilana göre aşağıdakilerden hangisi işe alınacak kişilerin bulunması gereken özelliklerden biri değildir?
İşiyle ilgili güncel bilgilere sahip olmalıdır. Evet, işiyle ilgili güncel bilgilere sahip olmalıdır. Bu doğru. İletişim becerileri güçlü olmalıdır. Doğru. Liderlik özellikleri taşımalıdır. Hayır, burada ekip çalışmasına yatkın olmak diyor. Yani ekip çalışması ile yapılacak bir iş demek istiyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Benim denemem bu kadardı. Dinlediğiniz